Gel.
Amca?
Gel Ali.
Beren beni görmek istediğini söyledi.
Evet. Yardımına ihtiyacım var. Dün akşam seni arayacaktım ama evde öyle bir kargaşa vardı ki anlatamam.
Biliyorum Sinan'ın yaptığı kazayı öğrenmişsin.
Bunu benden nasıl saklarsın Ali? He? Bunu asla unutmayacağım bilesin.
Amca bunu sana Sinan söylemeliydi. Yani şimdi ben söyleseydim ispiyoncu durumuna düşecektim.
Onun yaptığı da zaten büyük bir sorumsuzluk. Bereket bir felaketle sonuçlanmadı. Ama sen de bu konuyu ayrıca konuşacağız bilesin. Ben şimdi seni başka bir şey için çağırdım. Of, bunca işin gücün arasında bir de saçma sapan şeylerle uğraşıyorum ya.
Kötü bir şey yok umarım.
İpek dün akşam işten ayrıldı. Onu kızım gibi seviyorum biliyorsun. Başına kötü bir şey gelmesinden korkuyorum.
Nasıl kötü bir şey? Anlamadım.
Ya kızın pis bir üvey babası var. Yani kızı sürekli taciz ediyor anladığım kadarıyla. Kız da o yüzden sürekli her yerde yatılı çalışmak zorunda kalıyor. Yani eğer onun geri dönmesini sağlamazsak o kızcağızı resmen bu pis herifin eline teslim etmiş oluruz. O yüzden git bir bak bakalım. Ne durumda, ne yapıyor? Adresi Meryem'de vardı, belki muhasebede de vardır. Ha ayrıca kıza lütfen söyle. İsterse geri dönebilir, tamam?
Ya geri dönmek istemezse?
O zaman yapacak bir şey yok tabii.
Tamam amca, ben bu durumla ilgileneceğim.
Olur. Ben de çıkayım artık. Acayip yorgunum. Dün gece hiç uyumadım biliyor musun?
Ha, bu arada bu Faruk'un yemek daveti yarın akşam mıydı?
Evet ya. Ben bunu nasıl unuttum?
Vallahi açıkçası ben de hiç gitmek istemiyorum amca. Ama bir an evvel de gidip aradan çıkarsak iyi olacak.
Adamcağız herkesin kendisinden köşe bucak kaçtığını bir bilse herhalde çok bozulurdu. Selda da hiç hoşlanmadı Faruk'tan.
Ben de pek hoşlanmadım Faruk'tan.
Biz de bundan sonra kendisiyle çok görüşmeyiz, olur biter. Bir de adam aklınca oğlunu Beren'le evlendirmek istiyor.
Selda Hanım ondan hoşlanmadığına göre oğlunun hiç şansı yok.
Evet, bu konuda Selda kırıcı olabilir yine.
Yani duygularını pek saklayamıyor diyelim.
Bu da onun dürüstlüğünden kaynaklanıyor.
Merhaba. Çıkıyor muydunuz?
Merhaba Hasan. Çıkıyoruz. Acayip yorgunum. Dün gece hiç uyumadım. Şimdi Ali'ye onu söylüyordum zaten.
Oh ne güzel vallahi. Havuz başında bir kadeh içkini içerken biraz rahatlarsın.
Sen de gelsene. Biraz iş stresinden kurtuluruz. Ha, ne dersin?
Yok ya, Selda'yı huzursuz etmek istemem.
Ya ben günlerdir evde bir sürü kadının dırdırına katlanıyorum. Selda da biraz sana katlanıversin. Ne olacak yani?
Ne yani? Dişe diş, göze göz mü diyorsun?
Aynen öyle.
Yalnız bu savaştan Selda Hanım galip çıkar, benden söylemesi.
Yok ya. <laughs> Bana bak. Bu lafı buna biz yedirir miyiz, yedirmez miyiz?
Bence yediririz.
<laughs> Neyse amca, ben gideyim artık, tamam.
Tamam. Hasan, sen de artık sık sık gel. Şu Selda ile aranızdaki gerginlik bitsin lütfen.
E hadi o zaman.
Hadi. Gel Hasan, gel. Hayret, hem ne kadar sessiz.
Sizin ev her zaman sessizdir Kerim.
Ha, sen epeydir uğramadığın için sana öyle gelmiştir şimdi. Yoksa...
Hoş geldiniz Kerim Bey.
Sağ ol Meryem.
Siz de hoş geldiniz Hasan Bey.
Sağ ol Meryem. Görmeyeli nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Uzun zamandır yemeğe gelmiyordunuz.
Aslında yemeklerini çok özledim. Bazen acaba bana da yapıp gönderir mi diye düşünmüyor değilim doğrusu.
Aşk olsun. İstediğiniz zaman istediğiniz yemeği yaparım. Lafı mı olur?
Sağ ol Meryem.
Meryem, yani dinlenmek için en doğru zamanı seçmişiz değil mi? Biz biraz çalışma odasında olacağız. Sonra da havuz başına geçeceğiz, tamam mı?
Tamam Kerim Bey.
Geç Hasan.
Hazır evde kimse yokken havuz bir işe yarasın. Nasıl olsa Selda ve kızlar da yok.
Gel Hasan.
Vay canına. Bu kim?
Nesrin. Hikmet'in kızı.
Zeynep.
Cem?
Nereye gidiyorsun?
İşe.
İşe mi? Sen işten çıkarılmadın mı ya?
Yeni iş buldum.
Ne çabuk iş buldun.
Cem inanmayacaksın ama Nesrin bana harika bir iş buldu.
Nesrin mi? Allah Allah. Nesrin kimse için kılını bile kıpırdatmaz. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Çıkar olmayan hiçbir iş yapmaz.
Bak yine kıza iftira atıyorsun. Nesrin'in benden ne çıkarı olacak ki?
Ha, karşılığını isteyince görürüm seni.
Nesrin yapmaz öyle şey. Hem o sandığı kadar kötü biri değil ki.
Ya sen şimdi bana bu Nesrin'i savunmayı bırak da sen ne iş buldun ya?
Saçma sapan bir şey zannediyorsan çok yanılıyorsun.
E tamam hadi söyle.
Kerim Bey'in şirketinde çalışacağım.
Kerim Bey'in mi?
Ne yapacaksın ki orada? Temizlik falan herhalde.
Saçmalama Cem. Kerim Bey'in kızı Beren Hanım'ın asistanlığını yapacağım.
Ha getir götür.
Ya sen sanki genel müdürlük yapıyorsun. Ya var ya bazen o kadar çekilmez oluyorsun ki Cem.
Ya dur gitme.
İşe geç kaldım.
Ya tamam. Tamam. Ben bazen işte böyle saçmalıyorum. Özür dilerim.
Tamam kabul ediyorum özrünü. Ama bak şimdi gerçekten gitmem gerekiyor, tamam mı? İlk günden geç kalmak istemiyorum.
Dur bir dakika. Ben de bugün seni arayıp buluşabilir miyiz diye soracaktım Zeynep.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.